Merhaba arkadaşlar, ben Diğer Kılıç Aslan. Bugün sizlerle neredeyiz arkadaşlar? Merkür Roleplay'deyiz. Merkür Roleplay çok güzel bir sunucu ve yanımda sunucu sahipleri var. Bakalım nasıl sistemleri var arkadaşlar. Arkadaşlar bazı kısımlarda kamera kayıtı alınmış, onun için kusuruma bakmayın lütfen. Şimdi eee Merkür Roleplay'in diğer sunucu ne?
Abi ilk önce olarak hoş geldin.
Hoş buldum.
Ee, sana şey diyeceğim. Bizim e, sunucumuz e, Hard Global Concept İstanbul'da geçiyor.
Hı hı.
Ee, ilk önce böyle bizim bir drafter'ımız var. Bu aracı e, e, donate olarak çekiliş vermek istiyoruz biz çekilişte.
Hı.
E, çekilişe katılmak için arkadaşlar e, bizim Discord'umuza gelip çekiliş odasından katılıyorum yazmaları gerekir. E, katılıyorum yazarlarsa herkese çekiliş katılıyor. E, çekilişte e, bir iki gün sonra açıklanır.
Hı. Güzel bir araç arkadaşlar. Bunda da sinyal var. Gayet hoş ve hızlı. Yani Discord sunucusuna geçip e, Merkür Roleplay'in Discord sunucusu aşağıda bulunmakta. Oraya geçip oradan çekiliş odasından katılabilirsiniz arkadaşlar ve bu araca sahip olabilirsiniz.
İlk önce abi map,
Şimdi hı, map'lerden mi başlıyoruz?
abi ilk önce olarak burada e, değişik böyle balık map'imiz var, güzel.
El fenerinin yan tarafındaki Luna Park'a yapmışlar. Hani burada güzel roller dönebilir ya da konser filan yapılabilir yani. Güzel bir şekilde. Şimdi neye geçiyoruz?
Abi başka olarak e, değişik güzel map'lerimiz var. Bayağı map'imiz var. Şimdi gösterirsek e, bayağı süreceği için onlar bizim Discord'umuza gelip e, bakmak için güncelleme notlarına da bakabilirler.
Aynen öyle.
Şimdi e, bizde FiveM'deki gibi işaret etmemiz var. Sağ tıka basınca böyle.
Evet mesela
FiveM'deki gibi işaret ediyoruz.
ha, sadece bir kere mi basacağım? Yani şey basılı tutacak bunu değil mi? Ve bu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar işte sağa sola bu şekilde işaret etmek var arkadaşlar.
Basılı tutacaksın.
Güzel bir sistem. Şimdi ikinci sistemimize ya da map'imize vesaire geçelim.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar silah konum denilen bir şey varmış. Silah konum yazalım bir. Bakalım ne oluyormuş.
Sana bir silah verdim abi. Ona e, çift yani çift basarak silahı beline koyabiliyorsun. Şu anda senin sağ kalçana doğru gelecek. Bak geldi şu anda.
Aa, ayarla dedim.
Bakabilirsin abi.
Sağ kalçama geldi. Siyah konum çok çok güzel bir şey. Dur bakayım. Yani mesela sağ tarafa filan sol tarafa filan da alabiliyorum değil mi? Aa, omzuma bile çıkartabiliyormuşum.
Ee, Özay abi. Abi bu üçüncü oyuna tekrardan girişim.
Neyse sağ sağ kalsın.
Başka başka bir şey geliyor.
Güzel bir şekilde silah konum var arkadaşlar.
Daha bizim e, X'e basınca el kaldırmamız var.
Bakalım hemen. Şu chat'i bir temizleyeyim ben.
Tamamdır.
Ee, şimdi arkadaşlar sunucuda X ile el kaldırma şeyi var. Ben niye kamerada kaldırdım neyse bilmiyorum. Şu şekilde X'e bastığımız zaman eli kaldırıyor. Aynı şu şekilde işte. <laughs> Bu şekilde hani polisler vesaire el kaldır dediği zaman bu şekilde kaldırabilirsiniz. Ya da ne bileyim bak silahla da kaldırabiliyorsunuz. Güzel bir şekilde. Güzel bir sistem.
Bir de abi şimdi bizde hasarlar var abi.
Güzel bir
Yani kimin silah sıktığını mesela D M yaptı.
Sık bana mesela.
Abi, kim sıktığını bilmiyoruz, hasarlar. Mesela sıkacağım şimdi. Şöyle kafana sıkıyorum.
kırk beş can kaldı.
Tamam abi şimdi şey
Slash hasarlar yazdığım zaman arkadaşlar hasar kontrol sistemi var. Mesela, e, bir adet gövdeden yemişim. Just Jack Salvatore'dan bir adet de Salim Gillette'den yemişim. Sol bacaktan kırk altı hasar. Güzel bir şekilde şey var ve oto emote şeyi de var. Yani yaralanma emotesi. Sol, sol bacağından mermi yedi yazıyor mesela şu anda. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde bu sistemle diğer sistemimize geçelim. Şunu yapamıyorum ya. Şöyle yapayım.
abi şimdi bize biz
Şimdi arkadaşlar sunucuda silah satma sistemi varmış. Kamera düştü. Çok güzel. Süper. Hı. Sunucuda silah satma sistemi varmış arkadaşlar. Örneğin bir silahımızı alalım elimize. Neredesin? Salim Jilet'e mesela. Silah sat yazdım.
buradayım abi.
Oyuncu I D ve fiyat diyor.
Bir de fiyat.
Mesela üçe on bin T L'den verelim. on bin T L'ye satıyorsun diyor.
Şimdi bana e, Deagle adlı silah Kenny Luarez adlı kişi sana bir on bin T L karşılığında satmak istiyor. Bunu yapmak için de silah kabul yazarak silah alabiliyoruz. Hemen yapıyorum. Niye olmadı bu?
Bakalım.
Allah Allah. Niye olmadı bu ya? Silah, silah kabul. Galiba ben bunu e, startlamayı unutmuşum. Akşam bir bakarım ben ona hemen.
Evet, sıkıntı değil ya.
Bir sorun yaşandı galiba.
E, bu şekilde silah satabiliyorsunuz arkadaşlar. Dolandırıcılık rolleri olmadan. Güzel bir şekilde. Şimdi diğer sistemimize geçelim. Şimdi arkadaşlar El Fener'in yok, El Feneri değil, Luna Park'ın o tarafta.
Evet abi. Sen emekleri gör.
Şu an ekrana bir şeyler oluyor, çözemedim benim M T A'da ama neyse. Burada çok güzel bir map yeri var arkadaşlar. İşte burada gelip rol yapabilirsiniz güzel bir şekilde. Ne bileyim, içeriye nereden giriliyordu ya?
Zaten.
Bu taraftan içeriye girip güzel bir şekilde burada rol sergileyebilirsiniz. Çok güzel bir map arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu Luna Park'ın şu tarafın, yani az önce şuradan geldik. Şuranın biraz daha yan tarafında buradan güzel bir map var yine. Konser alanı map'i. Gayet güzel, hoş bir şekilde map editörle yapılmış. Bayağı iyi bir şey. Bu arada ben nedense uçamıyorum, çözemedim.
Abi şey şimdi şey oldu ya, bir saniye.
F on atılması gerekiyor ya da ölüp şey olmam gerekiyor. Neyse. Burada güzel bir map var arkadaşlar. Şimdi diğer sistemimize geçelim. Şimdi arkadaşlar sahildeyiz halen. Burada güzel bir spor sistemimiz var. Mesela bastım buna. Günlük egzersizler on filan diyor. Bu açlığınızı ve susuzluğunuzu daha zor şey yapıyor. Buradan mesela egzersiz ilerleme diyor. Burada bu bitince açlığınız ve susuzluğunuz daha co-, zor gidecek. Güzel yani, güzel bir spor sistemi. Çoğu sunucuda olması gereken bir sistem. Life Gym. Diğer sistemimize bakalım. Evet, şimdi arkadaşlar, ha, şimdi arkadaşlar güzel bir yerdeyiz yine.
Bunu aslında göstermeye de gerek yok. Şu kapıyı
Sahile yakın bir yer. Sahilin şuradaki yol bitiminde işte ehliyet alma yerinin oradayız. Burada güzel bir mekan var yine. Güzel roller dönebilecek bir mekan. İşte burada kumar masaları falan var galiba. İşte bar var işte, ne bileyim. Güzel şeyler var yani burada oturarak vesaire ya da ne bileyim güzel roller dönebilir yani arkadaşlar. Ayrıyeten sunucuda Show F P S yazdığımızda sol altta gördüğünüz gibi, eee, şeyi çıkıyor. Hani bu F P S değerimiz çıkıyor arkadaşlar. Bilgisayarı iyi olan arkadaşlarımız ya da kötü olan arkadaşlarımız buradan F P S değerlerini kontrol edebilirler. Yine güzel bir F on bir haritası var sunucunun. Gayet güzel yani. Şimdi diğer sistemimize uçalım. Şimdi arkadaşlar belediye map'ine geldik. Buradaki belediye çok güzel. Güzel bir tekstürle hazırlanmış. Hani Cumhurbaşkanlığı açılırsa vesaire güzel bir şekilde rol yapılabilir. İstanbul Belediyesi yazıyor işte, Türk bayrakları vesaire var.
İ B B on.
Gayet güzel. E M'de de zaten tekstür var. Burada İstanbul Emniyet Müdürlüğü tekstürü. Hoş yani arkadaşlar. Gayet güzel. Şimdi diğer sisteme bakalım. Şimdi arkadaşlar çoğu sunucuda bulunmayan bir sisteme geldik. İhale sistemi. İhale sistemi arkadaşlar şu şekilde, mesela burada İ G S'nin orada taksicilik mesleğinin yan tarafında ihale diye bir yer var. Burada ilk önce giriyoruz. Tabi normalde arkadan giriliyor galiba da ben buradan gireyim dedim. Buraya beyaz arabayı getirdikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi Merkür Roleplay açık arttırma sistemi var. Fiyat. Güzel bir fiyattan başlatalım. Mesela ne kadar? Ee, mesela iki yüz bin T L uygun mu acaba? Çok mu?
Fark etmiyor. Donate olduğu için hiç fark etmiyor.
Son son dedim mesela. Sunucuda ıslık çalma script de varmış bu arada. <laughs> Onu da fark ettik. Onayla dedik.
Aynen.
Kapat dedik.
Kaç buraya geldi.
Kaya ailesine saygılarıyla iyi videolar demiş. Teşekkür ederim yazalım. Teşekkür ederim.
Buraya gördüğünüz gibi aracımız geliyor arkadaşlar. İşte buradan ihale mi yazıyorduk? Burada bir yerde ihale yazarak açık arttırmaya katılabiliyoruz. Ama şu anlık bilibi çalışmıyor herhalde. O halledilir. Bu sistem bu şekilde arkadaşlar. Araçlarınızı buraya koyarak, e, açık arttırma sistemiyle işte biri gelir fazla verir, biri gelir fazla verir. O şekilde, e, şey yapabilirsiniz, satabilirsiniz. Şimdi diğer sisteme geçelim. Arkadaşlar sunucuda çok güzel bir tekstür var. Hani hiçbir sunucuda göremeyeceğiniz bir tekstür. Bu pizzacılık yerinde, istersen mesleğe buradan başlayabiliyoruz bu arada. E, pizzacılık yerinde güzel bir Domino's şeyi var, tekstürü var. Baya baya güzel, hoş duruyor yani. Türk yeri olduğu, sunucunun iyi olduğunu gösteren şeylerden bir tanesi arkadaşlar. Tekstürler. Yine kamera düştü. Neyse sıkıntı değil, oraya ben keserim. Gayet güzel arkadaşlar. Şimdi diğer sisteme geçelim. Şimdi motor mesleği, ne motoru ya, neyse.
Tamamdır.
Pizzacılık mesleğinde arkadaşlar ben, eee, farklı şey, aynı şey sanıyordum hani diğer sunuculardaki gibi ama değilmiş. Burada ilk önce bir mesleğe girelim. Girdim mesleğe. Geliyoruz arkadaşlar buradan. Mavi yere geldik mi? Buradan pizzamızı aldık. Bunun biri bir içeriye atılabilir bu arada. Daha iyi olur hatta. Buradan şu beyaz yere gidiyoruz. Buraya pizzamızı koyduk. Ve artı yirmi beş T L geliyor. İşte on saniyede on beş saniyede yapılacak bir şey. on beş saniyede yirmi beş T L. Yani bir dakika içinde yüz lira kazanabilirsiniz arkadaşlar. Gayet güzel bir meslek. Şimdi arkadaşlar interiörler için <clears throat> güzel bir map yapmışlar burada.
Böyle burada bir değişik bir.
Hani ev koymuşlar, daha güzel evler koymuşlar burada. Of, bu ne lan böyle? Kimin galerisi acaba? Neyse çözemedim. Burası hafiften bir kastı, çok fazla araç olduğu için. Neyse, e, burada güzel evler var arkadaşlar. Hani ne bileyim, gelip burada interior açabilirsiniz. Çok güzel bir map. Şimdi arkadaşlar nereye geldik? Tavukçuluk mesleğine geldik arkadaşlar. Burada güzel bir mesleğimiz var. Nereden yapıyorduk ilk önce? Dışarıdan mı?
Ee, buraya geliyorsun abi. Burada tavuk gibi. Dur abi burada bir saniye. Gel buraya.
Tavuk gir. Çık şuradan. Hı, tamamdır.
Böyle.
Tavuk gir yazdık. Tavukçu olduk arkadaşlar. Gayet güzel. Çıkalım bakalım.
Seni parçalamayla paketlemeye çekeceğim abi hemen.
Tamamdır, bir saniye.
Sunucu niyeyse bugün on üç kişi gördü. Genelde ilk açtığımızda abi on sekiz on dokuz kişi gördü.
Hmm.
Sonra da böyle on üç, on öyle kaldı.
Anladım. Şimdi burada ne yapacağız tam olarak?
Hemen çekiyorum abi.
Ha, çek beni sen, tamam. Şimdi burada tavuk toplayacağız arkadaşlar. Tavuk topla yazıyoruz. Tavuk topla herhalde.
Yok abi, E basınca topluyor.
Ha, E'ye basıyorum. Anladım. E'ye bastım, tavuk toplamaya başladınız. Bir tane tavuk aldık mesela. Sonra geliyoruz herhalde. Aynen. Hop. Burada yine E'ye basıyoruz. Tavukları parçalıyoruz arkadaşlar.
Yine ya
Tavukları parçaladıktan sonra artık satacağız herhalde. Tavuğu parçaladık. Nereden satacağız?
gel.
Şuradan da paketliyoruz. İnşallah mikrofona üfleme sesi gelmiyordur. Çektim çünkü ben. Bakalım.
Tamamdır. Şimdi yine e, girdiğimiz yerde direkt abi şey yapıyoruz hemen.
Satma yerine gidelim.
<clears throat> Orada tavukları satıyoruz.
Hmm. Şöyle geldik. Mesleğe giriş yerinde mi? Anladım.
Aynen abi. Mesleğe giriş yerinde e, sat yeter tavukları.
Tamamdır. En fazla kaç tane toplayabiliyoruz? yirmi tane herhalde.
Yok. on tane abi.
Hmm, anladım.
on tane olması lazım. on ya da yirmi.
Tamamdır. Hemen geçelim.
Şöyle hemen.
Şimdi geldik arkadaşlar. Burada yine geliyoruz buraya. Ne yazıyoruz? Tavuk sat. Tavuk sat yazdık. Bir taneden doksan T L kazandık. Düşünün yani on taneden kaç tane kazanırız? bin T L. Güzel bir ücret. Niye o kadar düşünüyorum ben de bilmiyorum.
Burada tavuğumuzu satıp e, paramızı alabiliyoruz.
Güzel bir sistem arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kenevir sistemine geldik. Sunucuların olmazsa olmazı diyebiliriz. Kenevir topla yazıyoruz buradan. Yavaşça topluyor. Bu arada işten çıkmayı unuttuğumuz için şu anda hala şeyiz. Tavuk mesleğindeyiz.
Top.
Bakalım toplayalım. Topladık mesela bir tane. Şimdi buradan ne yapıyoruz? Şeye gidiyoruz büyük ihtimal işleme kısmına.
Şimdi hemen abi seni ben e, şey çekeyim. E, satmayı.
Çek hemen beni. Şimdi arkadaşlar geldik.
Burada da kenevir topluyorlar.
Haritada kenevir diye işaretli zaten. Burada kenevir sat diyoruz direkt. Ham olarak satıyoruz bu arada direkt kenevir arkadaşlar. Güzel bir şekilde kenevirimizi sattık. Şimdi diğer sisteme geçelim. Şimdi arkadaşlar diğer sunucularda göremeyeceğiniz bir script var. Basketbol diye. Basket yardım yazıyoruz burada. Şeyin hemen C J'in evinin hemen üstündeki köprünün oradayız. Burada basket yardım yazdım ama yardım. Heh.
E, top almak için topa yakın durmalısın. Pick ball. Mesela topa yakın duralım. Top burada. Pick ball dedik. Aa, topu aldım. Topu en yakın sepete doğru vurmak için e, shot ball diyoruz. Shot ball. Mesela bakın attım bile mesela. Pass ball.
Basketbol olup direkt şuraya gelsen smaç at.
Hmm. Pass ball topu baktığınız yöne geçmek için.
Gene almıyor topu.
O ne oluyor? Pass ball dediğimiz şey. Ha.
Yani abi mesela buradan açacaksın ya, öyle gösteriyorum. Pas yani.
Ha, pas, anladım.
<clears throat>
Alayım. Smaç nasıl atıyoruz?
Şöyle dibine gir, böyle atacak yani. Sonra. Potaya doğru koş yani.
Aha, smaç attık lan.
Aynen böyle at. Bir daha mesela e, basketbol maçı yapmak isteyenler bind de ayarlayabilir yani F sekizden.
Güzel bir sistem.
Bind ayarlayarak bunları yazar. Mesela atıyorum bire e, futbolu ayarladı. Ona bire basıp hemen alıyor böyle. Geliyor atıyor basketi. Öyle de yapabilirler yani. Bind'de.
Hmm. İyiymiş. Güzel. Şimdi diğer scriptimize geçelim. Şimdi arkadaşlar araç parçalamaya geldik. İlk önce bir aracımızı aldık. Buradan clear chat çekelim yine, ben uyuz olmayayım. Geliyoruz. Burada geldik araç mezarlığına. Size verilecek ücret yedi yüz elli bin T L diyor. Donate araç için. Kabul et basılı tutuyoruz. Şimdi buraya geldi. Yukarıdan şey dönecek, gelecek.
Buradan gelecek.
Alacak bunu.
Aracı alacak.
Evet, biliyorum.
Böyle biz de burada izleyelim. Seni çekeyim ben.
Bekle bekle. Ben görüyorum buradan zaten.
Şimdi alıyor burada.
Burada şu döndü. Aldı onu. Güzel bir şekilde götürüyor. Sol tarafta şuraya atacak bak. Hatta tam üstüme atacak şu anda. Bekleyelim. Hı. Tam üstüme atması gerekiyor herhalde.
Gelecek. Aynen abi oraya açacak. Bekleyelim. Geliyor. Aynen attı. Şimdi o yok.
Bakın buraya geldi. Yok oldu bu. Parçalandı yani. Sonra param bana gelecek. Hani bu şekilde arkadaşlar. Para da geldi zaten galiba. Araç parçalama bu şekilde arkadaşlar. Şimdi diğer sistemimize geçelim. Şimdi arkadaşlar burada semaver alma sistemi var. Satın al semaver diyoruz. Niye olmadı bir saniye.
Param var mıydı abi?
Var var. Semaver diyorum ama bir saniye, satın.
Şöyle yap.
Ha, satın al.
Böyle al.
Semaver. Satın al dediğim zaman ha, geldi semaver şu anda geldi bana mesela. Buna işçi kaskı falan da var da.
Semaver kurarak da
Nasıl kuracağım peki?
Semaver kur abi. Bir saniye.
Kur yazdım. Önce bir semaver almasın. İşçi kaskı olarak geliyor bu arada. Onu düzeltilebilir. Buradan semaver kur dediğim zaman semaver buraya geliyor.
Tamamdır.
Güzel bir şekilde işte çay demleyebiliyoruz. Ne bileyim. Çay doldurabiliyoruz. Çay toplayabiliyoruz. Bardak koyabiliyoruz. Güzel şeyler var. Sonra da kaldırabiliyoruz. Güzel bir sistem arkadaşlar yani. Şimdi P V P sistemi varmış. Bir de ona bakalım. Nasıl oluyor?
Sana sıkıyorum abi. Ya da sen bana sık abi hemen. Ben A'da dedim bir saniye.
Ha, iki yüz saniye P V P diyor. Ne anlama geliyor bu?
Abi şimdi şey e, mesela biri sana mesela polis, sende silah var. Sen polise sıktın abi. Sende P V P çıktı.
Hı hı.
Senin silahını mesela polis alacak. Sen e, Q atarsan e, seni bir sadece ile sokuyor bu. <clears throat>
Hmm, anladım. İyiymiş bayağı. Güzel bir sistem arkadaşlar.
Diyemem.
Gayet güzel. Aa bak, F altıda emoji paneli varmış. O da gayet güzel. İyi yani bayağı rol ortamlarındaki şeyi arttırabilir. Şimdi bir de kucakla sistemi var bu sunucuda. Kucakla üç yazdığım zaman, kucak kabul yazdığı zaman o da kucağıma gelecek. Kucak kabul. Gördüğünüz gibi kucak kabul. Bu artık hemen hemen çoğu sunucularda var ama yine her sunucuda olması gereken bir şey zaten. Olmaması gerektiğini söylemiyorum ben burada. Gayet güzel bir sistem arkadaşlar. Kucak indir yazalım ve insin. Yok. Ha, bir daha kucakla bak, hep karıştırıyorum şunu.
Kucakla abi yine.
Tamamdır, bu şekilde arkadaşlar. Güzel bir şekilde olabiliyor. Şimdi son diğer sistemimize geçelim.
Abi e, şu bagajı açalım.
Şimdi arkadaşlar yine bagaja atma, e, sistemi var. İlk önce bir açalım bagajın şeyini. Unlock diyeyim. Buradan door control, trunk. Çektim trunk'ı. Buradan bagaja at üç dediğim zaman arkadaşıma bagaja atmış olurum. İşte bagajı kapatarak da görünmesini engelleyebilirim. Sonra bagaj çıkar dediğim zaman yok. Ha, bagaj çıkar üç dediğim zaman da bagajdan çıkıyor arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde. Çok güzel bir script. Şimdi farklı olarak bir scriptimiz var mı?
Şu anlık bu kadar abi. Başka e, sistem map'imiz var. Yani çoğu e, şey serverlarda yok bu. Yani sistem map'imiz var. Hemen onu da gösterelim abi sana. Bir saniye seni çekiyorum.
Tamamdır. Çek beni.
Şimdi arkadaşlar güzel bir site map'imiz var burada. Ee, tam şeyde bu. C J'nin ilk bölümde kaçtığı yerden. Bir de benden chunklar yüklendiği için az bir şey kasma oldu şu an. Neyse, sıkıntı değil. Ee, burada bisiklet çukurunun orada güzel bir site map'imiz var. Hop, az bir şey kasıyor oyun. Çünkü yükleniyor. Harita yükleniyor. Map büyük bir şey olduğu için yükleniyor. Ama bir kereden fazla sonradan artık kasmayacak hani burası yüklendikten sonra. Burası bu şekilde arkadaşlar. Güzel bir map yani. İçine de girilebiliyor. Hatta buralarda bir yerde bir bug var diye biliyorum. Orası da doldurulması gerekiyor hatta. Neresiydi? Neyse. İçi de bu şekilde arkadaşlar. Gayet güzel bir map. Burası da bu şekilde. Farklı bir scriptimiz var mı?
Bir de son evet abi, e, son olarak bizim şey scriptimiz var.
Hı hı, tamam.
Bir saniye bug'a girdim hemen. Çekeceğim abi seni.
Buradayım, buradayım. Hı, çek beni sen.
Şurada
Şimdi arkadaşlar burada marijuana tohumu almak için tohum al yazın diyor. Tohum al dedim. E, bu sistemi sadece onaylı birlikler.
aile birlik.
İllegal birliğe girmemiz gerekiyor herhalde. O şekilde buradan tohum alabiliyoruz. Sonra da onu satabiliyoruz herhalde. Doğru mudur? Ha, mermi almış.
Yok, onu kuruyoruz abi. Aynen. Slash mermi al yazarak da buradan mermi alma fiyat.
Mermi al mesela. Mermi al. M P beş yazalım. altmış mermi aldık. altı buçuk bin T L'ye altmış mermi. Çok pahalı mı? Normal mi? Çözemedim. Mesela Deagle alalım. Deagle mermimiz de geldi.
O galiba şu anlık değişmedi.
otuz iki adet.
Değiştireceğiz. Şu anlık öyle kalmış o.
Gayet güzel bir sistem arkadaşlar bu da.
Değiştireceğiz para.
Bayağı iyi. Tamamdır. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Hepinizi Merkür Roleplay beklerim arkadaşlar. Merkür Roleplay'de daha çok video gelmesini istiyorsanız bugün değil, yani bugün video atılır herhalde. Yarın, e, aynı saate kadar eğer elli like gelirse bu videoya Merkür Roleplay'de ücretsiz olarak bir adet rol videosu çekeceğim. Haberiniz olsun. elli like gelirse. E, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.